Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte Miatek'in teknik analizini yapacağız. Daha önceki yayında söylediklerimizi tekrardan bir gözden geçireceğiz. Miatek'in destek bölgelerine birlikte bakıp hangi bölgeler aşağı yönlü kırılırsa fiyatlar nerelere kadar düşebilir veya hangi bölgeler aşılırsa fiyatlar o bölgelerden nerelere doğru gidebilir, bunları birlikte değerlendirmeye başlayacağız. Herkes yayını izlerken beğendiyse, abone olmayan arkadaşlar da abone olduysa şimdi yayınımıza başlayalım. Bakın Miatek'te iki tane tepe bir tane dipten oluşan bir kanal görüntümüz var. Bu kanalımız 2022 yılının Ocak ayından bugüne kadar geliyor. Daha önce fiyatlar kanalın alt bandına düştüğünde burada çukur yapmıştı. Üzerine atmayla direnç bölgesi aşıldı. Retest hareketiyle destek çalıştı ve kanal üst bandına gittik. Şimdi tekrardan fiyatlarda kanal alt bandında retest hareketlerinin olduğunu görüyoruz. Bakın normal şartlarda eğer Borsa İstanbul'da bir düşüş olmazsa MIATK 52,5 TL'nin tekrar bir retestiyle yukarı yönlü dönmesi beklenir. Bu bölgede 52,5 TL, şuradaki bakın retest hareketiyle bir R hareketi olarak düşünün bunu. Sert yükseliyor. Retest hareketini 52,5 TL'ye yapıyor. Oradan 85 TL'ye gidiyor. Dolayısıyla fiyatlarda 52,5 TL'nin aşağı yönlü kırılmaması lazım. Kanal destek noktamız ise 54 TL olarak görülüyor. 54.55'te kapattı. Dolayısıyla pazartesi günü eğer ki fiyatlarda 54 TL'nin de üzerinde bir kapanış olmazsa, yani bugün gördüğünüz seviyenin üzerine atması lazım. Bir tepki görmemiz lazım. Düşüşler 52.5'a kadar olabilir. Oralardan aldığı tepkiyle 54'lerin üzerinde bir yerde kapama olması lazım. Aksi halde kanalın altında kalacağız. Aşağı yukarı belki hareketlilik olabilir ve bu kanalın altında kalmak şu anlama gelecek. Daha önceki yayında da söyledim arkadaşlar. Bir önceki yayını izlemeyen arkadaşlar varsa lütfen izlesinler. Son derece önemli bir yayın. Bakın görüntüleri kaldırdım. Hangi ihtimalde bu görüntüleri kaldırmıştık? Yükselen trendimiz 54 TL'leri gösteriyor. İğneli bir düşüş olursa da gün içerisinde 52,5'lara doğru bir düşüş olabilir. Ama 54 TL'lerin üzerinde kapanış görmezsek bir alım olmayacağını göreceğiz. Yani tamam, buradaki 52,5'un üstünde kaldığımız sürece bir sıkıntı yok gibi görünse de fiyatlarda bir alım gelmezse, piyasa yapıcı alım ile bunu karşılaştırmazsa pazartesi düşmez, salı günü düşer. Yani 52,5'un altına gelme ihtimali daha yüksek olur. Şimdi gün içerisinde 52,5'a doğru bir geliş olabilir. Buradan dönüp 55, 56 veya bu seviyelerin daha üzerinde bir kapanış lazım. 52,5 sadece gün içerisindeki destek noktası. Ama kapanış olaraktan fiyatlarda bir alım görmemiz lazım. Yukarı yönlü gidiş görmemiz lazım. Eğer böyle bir durum olmazsa da bakın bu bölgede sol omuzumuz var. Burada bir baş oluşuyor ve burada bir sağ omuzun oluşma durumu var. Ve sağ omuz ya bu bölgedeki retest hareketinde oluşuyor 49 TL'de veya burada 45 TL'de Sağ omuzun oluşma durumu var. Genel itibariyle tobo formasyonlarında burada oluşacak sağ omuz sol omuzun biraz daha üstünden oluyor. Yani sol omuz seviyesi olan 36.80'lere kadar düşmesini beklemiyorum. 36.80'lerin üzerinde bir yerde sağ omuz oluşuyor. Sağ omuz sol omuzdan her zaman daha yüksekte oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla eğer ki fiyatlarda 52,5 TL'den tepki alıp 54 TL'nin de üzerinde bir yerde kapanışlar biz göremezsek fiyatlar kanalın altında kalmış olacak ve fiyatlarda öncelikle 49 TL sonrasında ise 45 TL'lere doğru bir baskılanma durumu olabilir. Buna dikkat etmemiz lazım. Bir önceki yayında da söyledim. Artık piyasa yapıcılar Coin Bulucu'nun analizlerini takip ediyorlar. Hele ki MIATK gibi %100'e yakın başarı oranıyla analiz yapmış olduğumuz hisse senetlerini çok daha yakından takip ediyorlar. Sadece bu bir düşüşte etken değildir. Bakın Borsa İstanbul'da da artık direnç noktasındayız ve fiyatlarda aşağı doğru gevşeme görüyoruz. Borsa İstanbul'a da bakalım. Bakın Borsa İstanbul'u yakından takip etmek lazım. Her zaman hisse senedi Borsa İstanbul'un önünde gitmek zorunda değil. Yani Borsa İstanbul'la genel itibariyle kolere hareket ederler. Borsa İstanbul düşerken düşer, yükselirken yükselmesi beklenir. Şimdi Borsa İstanbul'da 2021 yılından gelen bir yükselen trendimiz var. Bakın kanal alt bandı 2023 Mayıs'ta test ediliyor. Nereye gitmesi beklenir? Kanal orta bandına gidiyor ve aşağı düşüyor. Sonra kanal orta bandı kırılıyor. Kanal üst bandına. Kanal üst bandını aşamadıktan sonra 2023 yılının Ekim ve Kasım aylarında kanal orta bandının güzel çalıştığını görüyoruz. Bu bölge destek olarak çalışıyor. Kırılmayla birlikte de 7200'lere kadar düşüyoruz. Bakın 7200'den yapmış olduğumuz yükselişte yine kanal orta bandının direnç bölgesine daha yüksek bir seviyede geliyoruz. İşte yükselen trendten anlatmak istediğim bu. Tekrardan Miatek'le devam edeceğiz ama Borsa İstanbul'da görüntüleri de bilmeniz lazım. Finansal okuryazarlık açısından bunlar önemli arkadaşlar. Bakın bu bölgede direnç oluyor, düşüyor, yükselen bir trend ve direnç bölgesi de yükseliyor. Sonrasında ne yapıyor? 2024 yılının Mayıs'ında 21 Mayıs'ta bu bölge tekrardan retest ediliyor ve aşağı doğru sert geldiğimizi görüyoruz ve kanal alt bandı hala fiyatlarda test edilmiş durumda değil. Test edilir mi düşer mi bunu bilemem arkadaşlar ama direnç bölgesindeyiz. Eğer Borsa İstanbul'da düşüşler aşağı yönlü devam ederse Miatek'te de fiyatlarda gevşeme olması beklenir. Şimdi Coin Bulucu'nun analizine göre siz nereden aldınız Miatek'i? Bu bölgeden, yani 51,5 ila 52 TL'den alım fırsatı olduğunu söyledim. Fiyatların ilk olarak 61-62'ye doğru gitmesini beklerim. Sonrasında kanal alt bandına 53, 54, 55 hangi zamansallıkta gelirse bu bölgenin destek olarak çalışmasını ve buradan yukarı yönlü gitmesini beklerim. Normal senaryomuz bu. Normalde beklentimiz Miatek'ten kanal alt bandı tekrardan retest edildi. Pazartesi aşağı yukarı sallaması, salı günü itibariyle de yavaş yavaş yukarı yönünü çevirmesi. Ama oldu da Borsa İstanbul'da düşüşler devam etti. O zaman Miatek'te de bu kanal alt bandı kırılırsa 54'lerin altında bir kapanış olursa o zaman fiyatlarda her ne kadar 52,5 desteği olsa da bizim tobo formasyonumuz aktif hale gelecek ve burada sol omuz oluşmuş, aşağıda da baş bölgemiz oluşmuş. Bu bölgede de bir sağ omuzun 45 TL'lere doğru fiyatların gelmesi suretiyle oluşma ihtimali, oluşma riski gündeme gelecektir arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Orta ve uzun vadede bir sıkıntı olmayacağını ancak kısa vadeli yatırımlarda risk unsurunun olabileceğini şahsen düşünüyorum. Yeni alım yapmak için pazartesi ve salı günü fiyatlarda kanal alt bandından tepki almasını beklemek lazım. Yani dibin dibinde mal almaya çalışmayın. Şimdi Borsa İstanbul'da yön eğer ki aşağı yönlü devam ederse o zaman Miatek'te de bu bölgenin kırılma riski var. 3 kuruş pahalıya al, biraz kafan rahat olsun. Pazartesi salı dikkatli olun. Eğer ki coin bulucuya göre 51,5-52'den aldıysan bir pazartesi bir bekle arkadaşlar. Bakalım ne yapıyor. Salıyı da bir görelim, ondan sonra yön tayini noktasında aşağı mı yukarı mı o zaman karar vermek daha doğru olabilir. Ama yine de lütfen bu yayınları yatırım tavsiyesi olarak dinlemeyin arkadaşlar. Kazanırken mutlu oluyorsunuz, teşekkür ediyorsunuz. Kaybederken de beni sorumlu lütfen tutmayın. Bakın burada ben size olabilecek her şeyi anlatıyorum. Hepimiz insanız. %100 doğruları bilemeyiz. Dolayısıyla piyasa yapıcıyla mücadele edebilmek o kadar kolay değildir arkadaşlar. Bugüne kadar milimetrik olarak tüm noktaları bilsek de her zaman bileceğiz diye bir şey yok. Yani kazanma olasılığında %100 her işlemde kazanamayabiliriz. Ama şunu biliriz, disiplinli oluruz. Nerede sat diyorsa orada satarız, nerede al diyorsa orada alırız. Dolayısıyla kazanamıyorsak da kaybetmemeyi öğrenmiş oluruz. 51,5-52 TL'ler alım bölgesiydi. Sizler daha yüksekten aldıysanız bunlara bir şey diyemem. En azından pazartesi günü oluşacak hareketliliği yakından takip edelim, birlikte görelim. Eğer Borsa İstanbul'da tekrardan yön yukarı yönlü dönerse Miatek'te pazartesi sert yukarı tepki vermesi beklenir. Aynısı Reeder'da da var. Bakın Reeder'da yayın yaptım. Diyorum ki 40 TL kırılmadıkça bu bölge retest bölgesi ve fiyatlar bugün itibariyle oraya doğru yaklaştı. Şimdi retest yapar, yukarı döner. Bizim beklentimiz bu. Ama Borsa İstanbul'da sert satışlar olursa Reeder'da da diyorum ki 40 TL'nin altında kapanışlar olursa 28-30 TL'lere kadar gelebilir. Maalesef bazı arkadaşlar diyor ki hocam dün yükselecek dedim, bugün düşecek dedim. Arkadaşlar ben düşecek demiyorum. Destek bölgesi kırılırsa nasıl yükselecek diyelim. Şimdi burası destek bölgesiydi, 28 TL kırıldı mı? Kırılmadı, yukarı sert gitti. 32 TL destek bölgesiydi, kırıldı mı? Kırılmadı, yukarı sert gitti. Buralarda sat pozisyonu oluşur dedik mi biz? Demedik. Ama destek bölgesi kırılırsa tabii ki teknik analiz söylüyor bunu bana. Diyor ki sat, kenara çekil. Buralardan sert düşüşler gelebilir. Bu düşüşlere yakalanma diyor ve fiyatların nerelere düşebileceğini kimse bilemez. Şimdi tobo formasyonu var diyoruz. Bakın sol omuzumuz var.
Baş noktamız var ve sağ omuzumuzun oluşmasını bekliyoruz. Şimdi Tobo formasyonuna göre sağ omuz oluşur ama boyun bölgesi olan 61 TL'nin üzerine atmadıkça Tobo formasyon aktif olmaz arkadaşlar. Yani adamlar bu görüntüyü oluşturup sonrasında bu formasyonu bertaraf edip fiyatları aşağıda götürebilirler. Bakın götürür demiyorum ama bütün olasılıkları lütfen öğrenmeye çalışın. Daha iyisini sen yapabiliyorsan ben anlatıyorum. Anlattıklarımdan öğren, daha fazlasını kendin üstüne koy, kendi analizini kendin yap. Amacımız zaten bu. Bu yayınlar seminerlerde ücret karşılığında veriliyor arkadaşlar. Kimse gelip de burada bu şekilde nokta atışı fiyatları söylemek suretiyle sizlere ücretsiz eğitim vermeyecektir. Bunu zaten hepiniz biliyorsunuz. Herkes YouTube'da bu işleri bir menfaat karşılığı yapıyor. Buna da saygı duyuyorum ben. Ama ben bir menfaat karşılığı yapmıyorum. Ben istiyorum ki herkes öğrensin. Kimsenin bana yapmadığını ben elimden ne geliyorsa sizlere yapmaya çalışayım. Dolayısıyla toparlayalım. Fiyatlarda 54 TL kırılmayacak arkadaşlar. 54'ün altında fiyatlar kalırsa kanalın altında kalmış olur. Gün içerisinde fiyatlarda 52-52,5'a kadar hareketlilik olur ama bu kanalın içinde kalmak istiyorsa 54'ün kırılmaması lazım. Yukarıdaki direnç hattımız 61 olarak yine karşımıza geliyor. 61'ler eğer üstünde kalınırsa en kötü geride kaldı. Yön yukarı diyeceğiz. 61'in altında 54 arasında kalırsa da baskılanma devam edecek. 54'ün altında da burada bir sağ omuz oluşması ve fiyatların önce 49 sonra 45'lere kadar düşme riski oluşabilir. Haberiniz olsun. Düşüncelerim benim bu şekilde. MIATK güzel bir şirket. Aslında daha yukarı seviyeleri hak ediyor ve formasyonun buradaki Tobo formasyonun hedefi de 100 TL olarak görülüyor. 61 TL'nin üzerinde kapanışlar olursa hedef 100 TL. 61'in üstünde olmaz da 54'ün altında kapanışlar olursa önce bir 45'lere kadar düşme durumu olabilir. Haberiniz olsun. Risk almak istemeyen, kısa vadede yatırım yapan arkadaşlar pazartesi ve salı günlerine lütfen dikkat etsinler. Uzun vadede yatırım yapan arkadaşlar ise destek bölgelerinden eklemek suretiyle uzun vadeli yatırımlarını elinde tutabilirler. Benim şahsi görüşüm bu şekilde. Yayınlar olan ilginizden ve teknik analize olan öğrenme çabanızdan dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bol kazançlar diliyorum.